Ne diyorsun?
Güzel burası.
Bence bir şuraya otururuz.
Evet. Evet, buraya çökeriz. Hadi bakalım.
Köşeye kuralım değil mi? Evet, aşkım.
Selam dostlar.
Merhabalar. Bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Bugün Burdur iline bağlı Karacaören Barajı'ndayız. Ee, buraya daha önce de geldik. Günübirlik gelip gittik. Kamp yapmadık daha önce ama e, bugün oturalım dedik. Hem size burayı bir tanıtalım. E, hem oturalım, e, güzel bir yine yiyecek bir şeyler hazırlayalım. E, bakalım.
Bugün menüde ne var şefim peki?
Bugün menüde ne var? Bugün toprak güveçte bir et yemeği yapacağız. Ee, yine malum ateş yakmak yasak. Ee, Ekim sonuna kadar diye biliyorum. Ee, yine portatif ocaklarımızı getirdik yanımızda. Çayımızı koyduk. Ee, daha sonra yemeğimize başlayacağız. Güzel bir video olacağını umuyorum. Bakalım nasip.
Come.
Evet arkadaşlar, bugün güvecimizi yapacağız. Etimizi doğrayarak başlayalım. Etimiz normal bir dana eti. Şöyle bir güveçte öyle çok küçük olmayacak şekilde, bizim gastronomide buna kazbaşı derler. Kazbaşı şeklinde doğrayalım önce etimizi. Şöyle alayım. Evet, önce etimizi doğradık. Şimdi güvecin altına koymak için biraz kuyruk yağından doğruyorum.
Evet dostlar, şimdi o sahneyi de göstereceğiz size ama. Şimdi en alta kuyruk yağı koydum. Onun üzerine normal kırmızı metimi koydum. Onun üzerine kırmızı biber, yeşil biberimi koydum. Domatesimi koydum. Şimdi en üstte de baharatımı koydum. Şöyle ufak bir harmanlıyorum. Sadece sebzelere karışacak kadar. Zaten domatesin suyu aşağı inerken etlere de baharat ulaşır. Şöyle ufak bir üstten karıştırdım. Tamamen kendi suyunda pişiyor. Hiç üzerine su eklemiyorum. Bu şekilde tamam. Kapağımı kapatıyorum. Ve ocağa gidiyoruz. Evet dostlar, ocağa koyduk. Şimdi gerisi ateşin insafına kalmış. Hadi bakalım, piştikten sonra tekrar görüşürüz. Biraz dinlensin. Sonra yeriz. Çat deyip ayrıldım.
<laughs> Karşıda ne var?
Köy?
Hı.
Hı.
Tepedeki mi?
Köy gibi bir şey. Yok be.
Kamp yaparsak herhalde ben elimde şunu bekler, şöyle beklerim yani. Bir şekilde dururum.
Bir şey gelirse kendime sokacağım.
<laughs> Tavşan geliyor ama şey <laughs> Aşkım bir şey.
<laughs> Aşkım bir şey geliyor.
<laughs> Yan tavşan lan, salak tavşana mı gittin diye. Aşkım akıtıyor bu arada bir yerden. Nereden şurası çay oldu.
Anlamadım ki bu salır.
Baksana.
Hmm.
Terleme yapsa diyeceğim, o kadar çok terlemez. Seninki baksana kupkuru.
İçi, çekiyor değil mi içine? Abi.
Üstüne giysen aşkım ya. Üşümüyor musun?
Evet.
Bende bir sıkıntı var.
Ben diyorum ki onu oradan alalım. Şuraya gelelim. Çayı koyalım biraz.
Şu tahtanın üstüne alayım.
Hı, direkt tahtanın üstüne. Bir şey geldi.
Ne gelecek aşkım? Hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> Peçetene.
Ayran ayran yapacağız daha.
Aa, doğru.
Aha. Versene bir şey.
Ses geliyor ya.
Ne sesi geliyor?
Ne bileyim ben ne ses geliyor. Et yaptık ya, her şey gelebilir.
Yok bir şey, kimse bir şey gelmiyor.
İnsan gelse bari gelecek bir şey. Ben ne korkak bir şeymişim ya.
Yanıyormuş.
Hayır. Ha, yanıyor. Yanıyor yanıyor.
İşte yansın.
Ne tırsak bir şey çıktı ya.
Hı hı. Nasıl olmuş? Evet dostlar. Gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Ne diyorsunuz Bengüsü Hanım?
Bence mükemmel görünüyor.
Kayınpederim kadar olmasa da yine et yemeklerinde güzel yaparım.
<laughs>
Şöyle alalım. Hava karardı bu arada. Dediğim gibi biraz geç kaldık ama problem değil. Işığımız, her şeyimiz var. Hı hı. Turşumuz da aynı şekilde el yapımı. Kendimiz yaptık. Şöyle ayranlarımız.
Teşekkür ederim.
O zaman hadi bize afiyet olsun. Evet Bengüsü Hanım, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gözlerine.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık beyefendi.
Afiyet olsun efendim, ne demek. Hmm.
Hmm. Hmm. <laughs> Çok güzel olmuş.
Ya şu güvecin tadını hiçbir yemek vermiyor.
Hı hı. O kadar leziz olmuş ki.
Pamuk gibi.
Ayran da çok güzel olmuş.
Olamaz. O kadar güzel pişmiş ki. Dehşet olmuş.
Evet dostlar, e, yemeğimizi yedik. Şimdi e, üzerine bir çay içiyoruz. Güzel bir yemekti. Bizim hoşumuza gitti. E, lezzetli oldu.
Çok güzeldi.
Karanlığa kaldık biraz ama problem yok. E, her şeyimiz var. Bengüsü Hanım biraz korkuyor sadece. Şimdi biraz çayımızı içeceğiz. Etrafı toparlayacağız. Sonra e, dönüş yoluna geçeceğiz. Ya biz çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de zevk almışsınızdır. Bir dahaki video e, büyük ihtimal kamp videosu olacak.
Arkadaşlar desteğiniz bizim için çok önemli. Ee, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz sizlerden. Bir de abone olursanız çok mutlu oluruz.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız bunu bize aynı şekilde e, yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.